Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Akıllı saatimize Bluetooth kulaklık nasıl bağlayabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde bunu göstereceğim sizlere. Akıllı saatimizde Bluetooth kulaklık bağlayabilme özelliği olması gerekiyor. Yani her akıllı saate Bluetooth kulaklık bağlayamıyoruz. Bu görmüş olduğunuz saatimizin markası hellowatch üç. Şimdi saatimizi açalım. Buradan müziği tıklıyoruz. Evet, şu anda sağ köşeden telefon simgesinin üzerine tıklayalım. En aşağıdan Bluetooth kulaklık yazan yere tıkladık. Arama cihazını tıklayalım ve buradan mevcut cihazları bulacak. Şu anda kulaklığımıza bağlandık. Burada da kulaklık simgesini görüyoruz. Şimdi başlatalım. Evet, şu anda kulaklıkta müzik çalıyor. Şimdi mikrofona doğru tutayım. Şu anda sesimiz kulaklıktan geliyor. Evet arkadaşlar, akıllı saatimize Bluetooth kulaklığımızı bağladık. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.